İyi akşamlar kıymetli izleyiciler. Bugün yanımızda Mustafa Berat Akbulut var. Kendisi 11C sınıfında öğrencidir, hafızdır. KUR'AN-I Kerim güzel okuma yarışmalarında birincilikleri vardır.
Evet.
Bugün kendisine KUR'AN-I Kerim'i güzel okumayla ilgili merak ettiklerimizi soracağız. İnşallah faydalı ve istifadeli bir program olacağını düşünüyoruz. Evet.
İnşallah.
Mustafa'cığım hoş geldin.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim hocam. Nasılsınız? İyi misiniz?
Hamdolsun canım benim. Sen nasılsın?
Teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Allah iyilik versin. Şimdi sorularımızla başlayalım. Video da çok uzun olmasın. Şeyden dolayı yormasın yani insanları. Sorular. Mustafa, Kur'an'ı güzel okumak için en önemli unsurlar nelerdir?
KUR'AN-I Kerim güzel okumak için en önemli unsurlardan bir tanesi KUR'AN-I Kerim için bir harf talimi eğitiminde bulunmak.
Evet.
Ama bu harf talimi eğitimi bir seviyeye kadar YouTube üzerinden olabilir. Fakat evet illa bir hoca olacak ama evet tasvirruf dediğimiz bu eğitimden kişi geçmeli.
İlla bir hoca. Tasih huruf.
Tabi bizler şu anda sadece kendi eğitimimizle alakalı bir röportajda bulunacağız.
Hı hı.
Ben Fatih Çollak Hoca ile birlikte eğitim yaptık. Onun zaten videolarıyla birlikte büyüdük.
Hı.
Ben KUR'AN-I Kerim'le 6 yaşında tanıştım.
Ne güzel.
İlk KUR'AN-I Kerim'i güzel okuduğum zaman da 2017 yılında bir Kur'an yarışmasına girmiştim.
Evet.
O yarışmada evet ilk yarışmam bir kurs arasındaydı.
İlk yarışmam mı?
<clears throat> Akşam namazında okunan Huvallahu Lezi diye isimlendirdiğimiz Haşr suresindeki o ayetleri çalışıp değil, camideki hocadan dinlediğim kadarıyla ezberleyip bu şekilde ilk yarışmaya girdim.
Haşr suresi. Hmm.
Bu yarışma vesilesiyle orada üçüncü oldum. İlk yarışmamda ama hiçbir çalışma yok.
Evet.
Hiçbir çalışma yok.
Maşallah.
Tamamen babamdan dinlediğim şekliyle ezberlemişim. Aynı şekilde tıpatıp aynısı. Bu şekilde bir ezberim olmuştu. Sonra bununla beraber yarışmaya girdik. Orada üçüncülük nasip oldu.
O üçüncülük seni teşvik etti aslında.
Evet, o üçüncülük aslında bize Kur'an'ı ayrıca sevdirdi.
Değil mi?
Bu işin sadece KUR'AN-I Kerim'i güzel okumayla değil, KUR'AN-I Kerim'e insanın duyduğu sıcaklığı da arttırdı. Aslında KUR'AN-I Kerim'i güzel okumaya çalışmak, KUR'AN-I Kerim'le daha çok vakit geçirmekten geçer.
Evet, eyvallah.
KUR'AN-I Kerim'le 6 yaşında tanıştığımı zaten söyledim. 6 yaşında tanışmamın sebebi de şuydu. Ben zaten yıllardır söylediğim tek şey, ben Kur'an'a hizmet için Hayatımı geçireceğim. Bizler ailecek bu şekilde devam ediyoruz hayatımıza. Ben de ailemizin de bir teşviki var tabii ki de. Çok büyük bir etkisi var hem de. Bu sebeple KUR'AN-I Kerim'le tanışma yaşım erken bir vakitte oldu.
Hafızlığı ne zaman yaptın? Hangi yaşta?
Hafızlığı 2018 yılında başladık.
Kaç yaşında oluyorsun?
Yüzüne, bir sene yüzüne okudum ben. Hocam bana özellikle bir sene yüzüne okuttu. Herkes yani 3-4 ay okuyor. Ben bir sene okudum yüzüne böyle. Su gibi yüzüne yapana kadar dedi sen başlamayacaksın.
Allah.
Özellikle bir şey oldu bana da. Bir sene yüzüne okuduktan sonra 6. sınıfta hafızlığa başladım.
6. sınıf.
6. sınıfta başladık aynen 12 yaş gibi.
12 yaş.
<clears throat> Başladım. 6. sınıfta başladıktan sonra hocam birinci dönüş, ikinci dönüş, üçüncü dönüş olarak devam ettik.
Hı hı.
KUR'AN-I Kerim'in öyle bir mucizesi var ki aslında ilk dönüşte insana vermiş olduğu bir kolaylık, bazı yerlerde zorluk. Yani mesela diyelim ki bir sayfaya 10 dakika çalışıyorsun, çok hızlı ezberliyorsun.
Evet.
Diğer sayfaya yarım saat çalışıyorsun, ezberleyemiyorsun. Aslında onlar birbirlerini dengeliyorlar.
Evet öyle.
Bu anlamda bize motive veriyor bu tabii ki de.
Peki hafızlık zor mu? Net cevap.
Hafızlık elbette zor bir meslek. Yani zor bir iş. Hafızlık aslında bir vasıftı bu arada biliyorsunuz.
Evet.
Yani hafız olan bir kişi öğrenci bile olsa devlet tarafından vasıflı bir insan olarak gözükür.
Artık tabii tabii. Resmi olarak.
E-Devleti tabii. Hafızlık zor iş. Yani asla kolay diyemem. Kolay diyenleri de bilmiyorum. Nasıl bir hafızlık yaptılar ama yani hafızlık zor iş. Muhtemelen kolay diyen hocalarımız teşvik amaçlı söylüyorlar.
Evet.
Elbette kolay ama derler ya başı soğandan acı, sonu baldan baklavadan tatlıdır diye.
Eyvallah.
Bu çok güzel bir tabir. Gerçekten hafızlığı net bir şekilde açıklayan bir tabir.
Şimdi şeyleri de merak ediyorum Mustafa. Hafızlığı kolay yapmak için, kolaylaştırmak için belli başlı yöntemler, işte ne bileyim teknikler vardır.
Evet.
İlla ki. Bunları da soracağım ama bu videonun konusu hani makam, ses, nasıl güzel okunur olduğu için onu bir sonraki videoda soracağım.
Evet. Evet.
Tecvid kurallarını bilmek güzel okumayı ne kadar etkiler?
Çok ciddi bir etkiler. Çok ciddi bir etki yaratır. Çünkü KUR'AN-I KERİMİ güzel okumak dediğimiz gibi tasih huruftan geçer.
Evet.
Yani bir kişi KUR'AN-I Kerim'in harflerini düzgün bir şekilde çıkartmadığı takdirde istediği kadar makam bilsin, o KUR'AN-I Kerim çok makbul bir okuyuş tavrı sergilemez. Çünkü KUR'AN-I Kerim'de en önemli şeylerden bir tanesi harf talimidir.
Evet.
Harf talimini bilmek ayrı, tecvid ile harfleri uygulamak farklıdır. Mesela biliyorsunuz ki teshil gibi tecvid kurallarımız var.
Hı hı. Aynen öyle.
Mesela vallahu yakbidu ve yabsut. Mesela orada hem sa var hem s var. Bunun ikisindeki arasını bulmak. İşte diğer 24. cüzde bir yer var. E'acemiyyün. Bunlar zor yerler. Bunları bilmek için tecvide hakim olmak lazım.
Ya da mesela işte medler olsun. Medde arız, medde linler.
Evet.
Orada mesela 4 elif miktarı uzattığımız med olsun.
Tabii.
Orada bizim hocamız şey demişti, hani bu medden girdim. Zaten dedi mesela şimdi tecvidle okumuyorsun. 4 elif miktarı okup uzatmıyorsun. Uzatmadığın zaman dedi güzel okumakta dedi makamda dedi mesela nota vardır.
Tabii.
Notalar vardır.
Tabii.
O uzatmayı yapacaksın, o tecvidi uygulayacaksın, o notayı gösterebil demişti mesela hocamız.
Aslında burada hocamızın söylemek istediği şey şu.
Makamı KUR'AN-I Kerim'e göre değil, KUR'AN-I Kerim'i makama göre değil, makamı KUR'AN-I Kerim'e göre yap.
Tam KUR'AN-I Kerim'e göre. Aynen.
Çünkü diğer türlü iş farklı yere gider.
Aynen öyle.
Çünkü mesela tabii
Olmayacak yerde şey yaparsın. Uzatılmayacak yerde uzatırsın makam yapacağım diye.
tabii veya makamı, mesela makam bir nota üzerindedir biliyorsunuz.
Aynen öyle.
O notayı tutturmak için 4 yazan bir meddi 5 çekersiniz, 6 çekersiniz.
Aynen öyle. Ha, onu.
Bu ölçünün dışına çıkar, bu kabul olmaz asla.
Aynen öyle. Eyvallah. Güzel bir kıraat için ses ve nefes kontrolü nasıl olmalı? Şan ders eğitim aldın mı?
Evet, alıyoruz şu an.
Heh, mesela oradan o zaman tecrübelisin.
Yani güzel okumak için ses ve nefes. Ses zaten Allahu Teala'nın bize bir ikramı, bize bir verdiği.
Evet, ama yine de güzelleştirme var ya sesi.
Tabii. Şimdi bir de sesi tabii.
Ses, doğru sesi bulmak mesela. Şöyle bir teknik var diyorlardı. Elinizi sırtınıza götürün tam ortasına.
Evet.
Titrerse o senin kendi ses tonun.
Evet.
Titremezse mesela bu benim kendi ses tonum değil şu an. Ne yaptım? Üst perdeye gitti.
Evet. Üst perdeden konuştunuz.
Ama titrerse bak şu an titriyor mesela. Az önce titremiyordu gibi.
Mesela benim şu an konuştuğum ses tonu titrer, fark etmişsinizdir yani sesteki tokluk.
Evet, evet. Heh.
Şimdi sesle alakalı şunu söylemek istiyorum. Ses vardır, kullanamayan vardır. Ses yoktur, o sesi eğitip kullanabilen adam vardır.
Evet, evet. Aynen.
Mesela örnek veriyorum. Aşk-ı Şerif için, Aşk-ı Şerif okumak üzere çalışan bir arkadaşımız. Örnek veriyorum sesi, işte örnek veriyorum Bünyamin Topçuoğlu hocamıza daha yakın.
Hı hı.
O çocuk Ali Tel'i dinlerse o çocuk okuyamaz.
Olmaz. Aynen öyle.
Yani o arkadaşımız okuduğu yerde zorlanır.
Sesi yakın olan, ses aralığı yakın olan hocaları dinlerse daha güzel olur, daha rahat olur.
Evet. Evet. Tabii tabii. Bence bana kalırsa zaten en başta o Aşk-ı Şerif'i Fatih Çolak'tan böyle güzel dinleyecek.
O talim öyle zaten. Onu dedik.
Tabii.
Birinci talim tecvid o kesin.
Onu dinleyecek. Ondan sonra sesine daha yatkın olduğunu hissettiği ve birkaç hocaya danıştığı takdirde ona söyler zaten sen şunu dinle diye.
Ha, sen şu evet. Evet.
Onu dinler. Onun vesilesiyle KUR'AN-I Kerim'i güzel okumaya başlar.
Eyvallah.
Sonrasında makamı kerim, makamı arttırmak için işte kendisini bu anlamda geliştirmek, farklı nameler katmak için farklı okuyucular dinleyebilir. Ama sesi Bünyamin hocamıza daha yakın birisi Ali Tel'i dinlerse okurken tabii tabii aynen tavır en önemlisi, evet tabii.
Eyvallah. Yani önce bir tavrını oluştursun, süslemeleri için farklı şeyler alabilir. Önce tavır. Eyvallah.
Nefesle alakalı bir şey söyleyecektim. Nefese geçmeyelim.
Şöyle hocam. Şöyle şöyle.
Şimdi nefes de mesela KUR'AN-I Kerim'de en önemli şeylerden bir tanesidir okumakla alakalı.
Aynen o soru. Hı.
Çünkü ayetlerin birbiriyle bağlantısını nefes ile birlikte kurabiliriz ancak. Bu başka türlü olmaz. Çünkü bazı ayetler vardır. Son tarafında mesela tı ifadesi var. Oradan lam geçiyor. Ayetler lamla diyor işte. قَالُوا لَمْ يَكُ مِنَ الْمُصَلِّينَ وَلَمْ يَكُ نُطْعِمُ الْمِسْكِينَ. Bunları hep beraber aktarmak daha güzel, daha akıcı olur.
Eyvallah.
Mesela size burada bir şey yapalım. Şu baş parmağınıza bastırarak nefes alın.
Neresi doldu? Ciğer mi doldu, karın mı doldu?
Değişiyor hocam. Nasıl yani?
Bak şimdi bir de buraya bastıracağız. Şimdi buraya bastır.
Tamam dur bakalım. İyice mi bastırıyorum?
Nerede? Evet, iyice bastır.
Tamam.
Neresi doldu?
Dur daha nefes almadım. Karnım doldu.
Karnın doldu. Buraya bastır. Ciğer doldu.
Ciğer doldu evet.
Gördün mü?
Evet.
İşte buradaki taktik de budur.
Karnın dolması lazım değil mi önce?
Tabii karnının dolması lazım, sonradan ciğer. Çünkü ciğer ikinci etaptadır.
Diyafram nefesi denilen şey aslında karnın doldurması sonra ciğerin doldurması.
Tabii diyafram. Evet. Aynen. Mesela fark ettiniz mi?
Şöyle.
Bir parmağa dokunuşumuz nefes nereden alacağımızı etkiliyor.
Aynen öyle. Ya bu bir tekniktir mesela. Bunu mesela ben de yeni öğrendim.
Tabii. Bu parmağımız karın tarafımızı, bu parmağımız ise bastırdığımız takdirde ciğerimizi doldurur.
Seyirciler de yeni öğrendi.
Bu da teknik bir bilgidir. Evet.
Aynen öyle. Eyvallah. Hafızlık sürecinde sesini geliştirmek için özel bir yöntem kullandın mı?
Hayır. Hafızlık sürecim tamamen hafızlıkla geçti.
Eyvallah. Ondan sonra, hafızlıktan sonra mı başladı bu süreç?
Yani diyebiliriz.
Senin.
Hafızlıkta tamamen dinlemek vardı. Önce doldurmak vardı kendimizi.
Eyvallah. Peki yani Kur'an okurken makam kullanmanın önemi nedir diyor da bu yani makamsız okuduğun zaman ne tat alırsın ne lezzet diye düşünüyorum.
Aslında yanlış düşüncenizi ifade etmek isterim.
Düşünüyorum.
Çünkü KUR'AN-I Kerim aslında kendinin bir makamı olan bir kitaptır.
Kendi ahengi var.
Tabii.
Eyvallah.
Kendi ahengi olan bir kitap. Sadece KUR'AN-I Kerim'de önemli olan tavırdır.
Hı hı.
Mesela Fatih Çollak hocamızın makamlı bir şekilde okuduğunu göremezsiniz.
Değil mi? Evet.
Davut Kaya hocamızın makamlı bir şekilde okuduğunu göremezsiniz. Ama adamların öyle bir okuyuşları var ki yani sabaha kadar dinle. Burada bizim makam kullanmamızın sebebi KUR'AN-I Kerim'i Kur'an'ın sesimizle süslenmesidir aslında.
Hmm.
Yani burada bizim yaptığımız şey biraz daha keyfi bir şey ama profesyonel okuyucuların makamla okuması aynı zamanda onları geliştirir. Farklı alanlarda da geliştirir. Çünkü bu iş konservatuar, yani bunun için bir üniversite var.
Tabii.
Basit, asla basit değil ama bence KUR'AN-I Kerim için makam çok gerekli, çok ciddi bir şey var ama makamsız da KUR'AN-I Kerim okunmaz diye demek doğru olmaz.
Eyvallah. Helal olsun hocam. Makamları bilmeyen biri yine de güzel okuyabilir mi? Zaten az önce 10 numara cevapladın.
Cevapladık. Öncelikle hafız talimini yaparsa gayet net bir şekilde okuyuş sergileyebilir.
Eyvallah. En çok kullanılan makamlar hangileridir ve nasıl öğrenilir?
Öncelikle bir kursa gidecek hocanın şeyiyle, hocanın yardımıyla.
Ya bir hocadan öğrenecek yani.
Tabii. Mesela şu anda İstanbul'da yaşayan kardeşlerimiz için İstanbul Üsküdar'da Ahmet Uzunoğlu hocamız var.
Ahmet Uzunoğlu.
Balaban Tekkesi'nde kendisi Valide Camisi'nin müezzini.
Eyvallah.
Mehmet Kemiksiz.
Eyvallah.
Mehmet Kemiksiz ustadır bu anlamda. Birçok öğrencisi var ve çok faydalı olduğunu söyleyebilirim. Ayrıca bir de Ayasofya'da karşı tarafta Enderun Hafızlar Topluluğu diye bir ekip var Halil Duran hocamızın.
Hı hı.
Onlar da çok ustalar. Bu kişilere danışırlarsa evet makamları gayet de iyi kavrayabilirler.
Böyle yerlere müracaat edebilirler. En çok kullanılan makamlar? En çok.
En çok kullanılan makamlar her bildiğimiz gibi 5 makam.
Aynen öyle. Hicaz, Segah, Rast, Uşşak.
Ezanların okunduğu. Onları da sayalım. Sabah ezanında sabah makamı, öğle ezanında uşşak makamı, ikindi ezanında rast makamı, akşam ezanında segah, yatsı Hicaz.
Rast, Segah, Hicaz.
Bunlar en çok kullanılan makamlar.
Eyvallah. Aynen. Kur'an'da da tatbik açısından genelde bunlar kullanılır.
Evet.
Senin en sevdiğin makam hangisidir?
Benim en sevdiğim makam Uşşak makamı.
Uşak neden? Aşıklar makamı.
Evet öyle diyorlar ama Uşşak makamının nameleri gerçekten insanın, ya en azından benim sesime uyduğu için bilmiyorum ama beni çok rahatlatır. Okumaktan zevk alırım.
Örnek vermek ister misin?
<clears throat> Olabilir.
Tam bir uşak makamı var.
Rasta. <clears throat> Rast olabilir. Rast da severim çok. Çünkü Rast böyle ikindidir biliyorsun yani. Kimse bir ezan tanımaz ama Rast okudum mu der ki bu ikindi vaktinde okunuyor der.
Evet, ikindi vakti okunuyor.
Evet.
Aynen öyle.
Bir Uşşak makamı ezan okuyabilirim.
Tamam.
Ufak bir hayya ala salah kısmı.
Aynen.
Hayya ala salah. Bu Uşşak makamı.
Eyvallah. Ağzına sağlık.
Çok güzel. Genelde bu tavırda okunur. Bir de mesela bunda Gamze'deyim devam var ya, onu ekliyorlar.
Aynen evet. O zaten meşhur.
Onu da yapabilirim istersen.
Yap, yap.
<clears throat> Hayya alas-salah. Bu da Gamze'deyim.
Evet.
Son zamanlarda çıktı.
Aynen öyle. Evet.
Çok güzel ama.
Ağzına sağlık Mustafa'cığım.
Evet.
Rast örneği vermek ister misin? Soruya mı geçeyim?
Rastı geçelim.
Tamam. Evet. Kur'an'ı daha etkileyici okumak isteyen biri nasıl bir yol izlemeli?
Etkilemekten kasıt.
Daha etkileyici okumak isteyenden kastı herhalde yine makamlı diyor.
Evet, profesyonel okuyan mesela Ali Tel gibi okuyan adam gayet de insanları etkiler. Etkilemenin bir de manevi boyutu var, onu bir dahaki videoda konuşacağız.
Evet, eyvallah. Hafızlığınızı geliştirirken hangi hocalardan veya kaynaklardan faydalandınız? Az önce bahsetmişti zaten. Fatih Çolak'la hafızlığınızı diyor geliştirirken.
Hafızlığı mı yoksa KUR'AN-I KERİMİ güzel okumayı mı? Ben ezberleyeceğim her sayfayı önce Fatih Hoca'dan dinledim.
Hı.
Bu Ahsenül Hadis diye bir kanal var YouTube'da.
Evet, denk geldi.
Ya benim hafızlık arkadaşım olabilecek bir kanal diyeyim yani. Çünkü Fatih Hoca'nın her sayfasını çekmiş atmışlar. Her sayfa orada mevcut. Hafızlık yapan kardeşlerime özellikle tavsiye ediyorum.
Eyvallah.
Güzel. Ahsenül Hadis.
Fatih Hoca dışında bana ilham al Davut Kaya.
Davut Kaya, Ramazan Pakdil, Mehmet Sevinç.
Ramazan.
Bunlar çok değerli isimler.
Eyvallah. Düzenli olarak hangi alıştırmaları yapmak güzel okumayı geliştirir? Mesela senin düzenli olarak yaptığın bir alıştırma var mı?
Evet, tabii.
Ne mesela?
KUR'AN-I Kerim ile alakalı, hatta bunun en başı sestir. Sesi kontrol etmektir.
Ses, tabii canım ses.
Yaptığımız araştırmalar sesimiz içindir. Ben günde 2 saat, 2,5 saat tek başıma okurum.
Bu mesela bir alıştırmadır.
Bağırırım. Tabii.
Ha.
Yani ezan oku, Kur'an oku, kaside oku, ilahi oku ama tabii mesela bizim yemediğimiz şeyler var özellikle.
Teknik olarak yaptığım bir şey var mı?
Tabii yani reflü dediğimiz şey mesela bulgur pilavı, mercimek çorbası, gazlı içecekler, arabanın kliması, domates.
Allah Allah. Domates.
Tabii bunlar reflüyü tetikleyen bazı şeyler, işte oradan çıkan, reflüden çıkan asit ses tellerini yakıyor.
Asit tetiklediği için. Hmm.
Bu yaktığı için biz bunları yani az yiyelim diyebilirim.
Sesi tellerini o da.
Kuru fasulye mesela. Tabii.
Ses tellerini peki böyle iyi gelen ses tellerini şeyler.
Yani ses tellerine iyi gelen şeyler, çaylar var.
Mesela diyorlar ya yumurta, mesela şarkıcılar falan çıkmadan bir yumurta içiyorlar ya.
Ya ben yok yok yok. Yani ben yumurtadan bir fayda göremedim. O sadece çok uzun süreli kullanımda düzenli olan bir şey. Zaten düzenli olarak kullanılan her şey vücuda fayda sağlıyor zaten.
Aynen öyle.
Onda sıkıntı yok ama özellikle, ama ben şunu söylerim ki konuşurken özellikle gayet seslerini yormadan net bir şekilde konuşsunlar.
Uzun uzun vadede.
İşte gülerken çok fazla mesela öksürürken mesela öksürürken tabii <clears throat> yapmak mesela bile seslerini sürtüştürüyor birbirine ve tahrik ediyor.
Ses tellerine zarar veriyor değil mi? Tahriş ediyor.
Tabii tahriş ediyor. Bu sebeple yani öksürürken bile mesela <clears throat> ses tellerimizi vereceğiz <clears throat> diye öksüreceğiz. Yani öksürürken ses telimiz çalışsın. Boğazımız ses teline sürtüşmesin.
<clears throat> Gibi mi?
Evet.
Ha. <laughs> Ya.
Fark ettiyseniz Ali Hoca falan böyle böyle <clears throat> bir öksürür cami inler yani.
Aynen öyle. Ses kısıklığı veya yorulma gibi durumları önlemek için ne öğreniriz? Bak mesela bu her karinin yaşadığı sıkıntı.
Mesela. Tabii. Ses en baştaki neydi?
Ses kısıklığı veya yorulma gibi durumları önlemek için.
Ha, ses kısıklığı. Tamam, zaten yorulmadan gireceğim, oradan ses kısılmaz falan diye.
Tamam.
Şimdi sesinin yorulmaması için sesini yoracaksın.
Allah.
Çok iddialı bir cümleydi.
Hı.
Açıklayayım. Mesela ben günlük 2,5 saat okuyorum kendime. Bu ses bir programda 2 saat okusa yorulur mu?
Tabii canım. Ha şöyle sen öncesinde her gün 2,5 okuyorsun, talimlisin.
Tabii. Zaten alışık.
Ha, tamam eyvallah.
Boğaz zaten alışık. Bu adamın sesi yorulmaz ki.
Şey gibi ya günlük 50-100 şınav çeken birisi için tamam ilk başladığında mesela 10 şınavı zor çekersin.
Alıştırma.
Ama artık her gün çeke çeke şınav çeke çeke artık talimli olduğun için her gün 100 şınav şeyden çekmek 10 şınav çekmek gibi bir şey oluyor yani.
Evet. Ya.
O kadar kolay oluyor. Ben senin demek istediğini anladım.
Aslında buradan yine alıştırmadan geçer olay. Yani çalışmak.
Anladım. Yani sen hiç talim yapmayıp sesini yormayıp ondan sonra programa gideyim işte ne bileyim su içeyim şunu yatayım falan yumurta yapayım sesimi yormayayım kısılmasın diye bir şey yok.
Yok. Adam bir hafta okumuyor veya işte haftada 2-3 kere aşırı okuyor camide.
He. Ondan sonra diyor benim sesim yorulmasın kısılmasın.
Ondan sonra geliyor diyor ki ben diyor programa gittim diyor, sesim yoruldu diyor. Tabii yorulur, ne yapacağım diyor. Şey diyor adam.
Yumurta iç diyor. Ya yumurta ne yapacak sana? Yumurta bir anda yapamaz ki.
Aynen.
Onda bir şeyi var. Usulü var.
Eyvallah. Kur'an'ı okurken duygu katmak önemli mi? Bir kişi içten ve etkileyici okumayı nasıl başarabilir? Güzel bir tilavet için kalbi nasıl hazırlamak gerekir? Bu soruları da örnek olması açısından söyledim. Bu sorular diğer programımızın konusu.
Bir dahaki programımızda.
Mustafa'cığım ağzına yüreğine sağlık. Allah razı olsun.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Geldiğin için çok sağ ol. Teşekkür ediyorum inşallah bundan sonra.
İnşallah bu vesileyle bir program daha imanımızın şahidi olsun.
Amin inşallah.
Faydalanan kardeşlerimize selam olsun.
Allah razı olsun. Selametle.